Komiserim, ziyaretçileriniz var.
Ziyaretçi mi? Allah Allah. Kim acaba?
Selamlar.
Ben buradayım.
Ya biliyorum ya. Komiklik olsun diye yapıyorum ya. Şikayetçiyim komiserim.
Esas biz şikayetçiyiz komiserim.
Ulan Salih. Ziyaretçi deyince ben de ne sandım? Gene ne oldu?
Biz söylemeyelim komiserim. Siz tahmin edin Allah aşkına.
Dalga mı geçiyorsun be? Söyleyin ne oldu?
Ne olur siz tahmin edin. Ölümü.
Allah seni.
Ölünü öpmem için önce seni öldürmem gerek.
Çok korktum, çok korktum. Ödüm patladı, haberiniz olsun.
Benim ödüm sağlamdır komiserim, ben anlatayım. Bu arsız şuparlar Ramazan geldi diye kızımı isterler, ben de onlara vermem kızımı, vermem, vermem, kızımı vermem.
Tamam, tamam, tamam. Kısa kesin anlaşıldı. Hep aynı terane yani.
Ee.
Bakın arkadaşlar, Ramazan geldi. Hepiniz biliyorsunuz ben yaşlı bir adamım.
Allah korusun.
Doğru tabii. Bir ayağınız çukurda. Bugün yarın hakkın rahmetine kavuşursunuz.
Allah Allah! Tövbe tövbe!
Lan öyle deme be. Allah gecinden versin adama.
Neyse. Evet. Ne diyorduk? Hasta bir adamım ben. O yüzden oruca çok zor dayanıyorum.
Bu ayı çıkar idare etme komiserim.
Evet. Sizden ricam oruçluyken kavga edip gelmeyin. Yoksa hepinizi nezarete atarım vallahi.
Yanlışım varsa düzeltin ama komiserim. Yani biz Ramazan boyunca hiç kavga etmeyecek miyiz?
Etmeseniz ne olur? Ölür müsünüz? Etmeyin. Ramazan boyunca bir daha görmeyeceğim sizi burada. O kadar.
Hemen sinirlenmeyin be komiserim. Bir bardak soğuk su için. Buyurun.
Aa,
su içti. Komiserim oh. Siz oruç tutmuyorsunuz mu be? Adama orucunu bozdurdum.
Komiserim
Ben yaptım.
Aman haydi be.
Ben yaptım, adama orucunu bozdurdum.
Ne çiziptir lan bu?
Düzgün siz düzgün. Ha. Geç şimdi. Heh. Evet. Çizginiz de çizildi. Şimdi genel prova yapacağız. Bu taraf aşağıki mahalle, yani Yunus sizin bölgeniz. Bu taraf yukarıki mahalle, Pembe sizin bölgeniz.
Evet.
Karşı tarafın bölgesine tecavüz yok. Herkes kendi bölgesine çalacak, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Anlaştık. geç, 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 bakayım bölgene, geç, geç hadi, tamam.
Hadi Ferhat, hadi gel, gel
Hadi bakalım kolay gelsin artık. Hadi.
Bizim mahalle aşağıki mahalle. Bizim mahalle aşağıki mahalle. Bizim mahalle yukarıki mahalle.
Bizim mahalle yukarıki mahalle.
Ayak çek çek.
Baba biraz fazla gittik galiba. Pembe ablanın bölgesine geldik. Hı hı.
Daha iyi oğlum. Onların alacağı bahşişi de biz alırız.
Aa.
Yaşa be abi. Hem bizim tarafın bahşişlerini alırız, hem onların bahşişlerini alırız. <laughs>
Hadi hadi.
Saçlarının sarısına, gözlerinin karasına.
Sakın bahşiş vermeyin şu pembe gacısına.
Adı çıkmış dokuza.
Bir türlü inmez sekize.
Sakın bahşiş vermeyin üçkağıtçı Yunus'a.
Yaşa abla yaşa. Yunusları bir karaladık mı bütün bahşişleri biz toplarız. <laughs>
Biz şimdi dağılalım, sokak sokak çalalım, Yunusların bölgesine dalalım.
Tamam abla. <laughs>
Ulan, ulan Ayyaş, senin ne işin var lan benim bölgemde? E, bizim bölgede çalıp bizim bahşişleri çalarsın öyle mi?
Tebrik ederim Pembe. Hemen anladım.
Hmm, dur be Pembe.
Sizin yaptığınız şeyi yaparız yani.
Babam haklı. Sizin ne işiniz var bizim bölgemizde?
Ha, Pembe demek siz de bizim bahşişlerimize göz diktiniz ha?
Ha, güleyim bari. Sefiller. Ne yapayım sizin bahşişinizi?
Bize sefil demez misin?
Hı.
Yamacıma gelmez misin? Sefil pembe gacısı.
Hı.
Tokmağımı yemez misin?
Oo.
Yunus sana aşk olsun, bana laf sokan Allah'ından bulsun.
Aa, ya, ya dur da.
Kırarsın, kırarsın
Ya bırak ben abla ya. Aa, ya bıraksana ya.
Ulan senin.
Polis! Polis!